Projemiz vücut kitle endeksini otomatik olarak hesaplayan bir materyal geliştirmekti ve bunu başardık. E, materyalimizde ultrasonik mesafe sensörü kullanarak kişinin direkt boyunu ölçebilen ve load cell kullanarak ağırlık sensörü sayesinde kişinin kilosunu otomatik olarak ölçen bir düzenek kurduk. mBlock kodlama programı sayesinde vücut kitle endeksinin kodlarını yazarak kilo bölü boyun karesi formülü ile cihaz buraya çıkan kişinin otomatik olarak vücut kitle endeksini, yani beden kitle endeksini ölçerek çok hızlı sonuç almamızı sağlıyor. üç saniye gibi kısa bir süre içerisinde çıkan kişinin vücut kitle endeksini bize dijital ekranda gösterip o kişiye sağlıklı beslenme ve spor yapma konusunda tavsiyeler sunmamızda yardımcı oluyor. Ee, Sağlık Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın ortak projesi olan Beslenme Dostu Okul Projesi kapsamında okulumuzda seksen öğrencinin materyalimiz ile vücut kitle endeksi hesaplanmış ve yaklaşık yirmi altı öğrencimizin kilolu ve obez olduğu sonucu bulunarak bu öğrencilerimize beslenme ve spor konusunda tavsiyelerde bulunulmuştur. Bir mekanik ölçüm ile vücut kitle endeksi yaklaşık beş dakika gibi bir hesaplamayla ölçüm yapabilirken cihaz üç saniye gibi kısa süre içerisinde vücut kitle endeksini otomatik olarak hesaplıyor. Ve hesaplama sonuçlarına göre burada gördüğümüz L E D lambalardan birincisi zayıf, ikincisi normal, üçüncüsü şişman ve dördüncü L E D yandığı zaman obez olduğu sonucuna ulaşabiliyoruz. Şimdi uygulamalı olarak bir öğrencimizin vücut kitle endeksini otomatik olarak hesaplıyoruz. Evet, hem üç L E D yandığı için ve dijital ekranda da vücut kitle endeksinin yirmi sekiz olarak ölçüldüğü için bu arkadaşımız yaşına göre şişman, yani kilolu boyutlarında olduğunu bulup buna göre öğrencilerimize beslenme ve spor tavsiyelerinde bulunuyoruz.